Minecraft Challenge 2020'de öğrencilerinizin yaptığı çalışmaları süslemek veya ışıklandırmak için renkli meşaleler yapabilirsiniz. Bunun için element oluşturucusuna giriyorsunuz. Gördüğünüz proton, elektron ve nötron sayılarını girerek klor elementini oluşturuyorsunuz. Çokça almanızı tavsiye ederim. Çünkü oluşturacağımız bileşiğin temelini klor elementi oluşturacak. Daha sonra gördüğünüz proton, elektron ve nötron sayılarını girerek seryum elementinden oluşturunuz. Ardından yine ekranda görüldüğü gibi proton, elektron ve nötron sayılarını girerek cıva elementini oluşturup inventörümüze ekliyoruz. Sonrasında gördüğünüz proton, elektron ve nötron sayılarıyla potasyum elementini oluşturuyoruz. Dördüncü elementimiz potasyum. Son olarak bir element daha oluşturacağız. Onun için de videoda gördüğünüz proton, elektron ve nötron sayılarını girerek wolfram yani tungsten elementini oluşturuyoruz. Daha sonra bileşik oluşturucuyu açıyoruz. İlk oluşturacağımız bileşik 1 adet seryum, 2 adet klordan oluşuyor. Bunu alıyoruz. Seryum klorür. Daha sonra bunu alıp eşya yapma masasına gidiyoruz ve normal meşale ile redstone meşalesi değil birleştiriyoruz ve mavi bir meşale elde etmiş oluyoruz. Bakın gördüğünüz gibi mavi meşalenizi kullanarak artık farklı bir aydınlatma seçeneğine sahipsiniz. Daha sonra farklı renklerde yapmak için bir adet cıva, 2 adet de klor alıyorsunuz. Cıva klorür yapıyorsunuz. Ve bunu da aynı şekilde meşale ile birleştirdiğinizde bakın kırmızı renkli bir meşaleniz olacak. Bu şekilde diğer bileşikleri de videodaki gibi takip ederek sizler de renkli meşaleler yapıp kullanabilirsiniz.